on ikinci soru. Verilen şemada bir otelin bir katındaki koridor isimleri ve oda numaraları verilmiştir. A koridoruna göre simetrik olan iki odanın numaraları aralarında asal ise toplanıyor. B koridoruna göre simetrik olan iki odanın oda numaraları aralarında asal ise toplanıyor. A koridorunda elde edilen toplamlar ile B koridorunda elde edilen toplamlar arasındaki fark en fazla kaç olabilir demiş. Şimdi önce A koridoruna göre bakalım. Zaten bunlar karşılıklı olanlar. on ve on altı bunlar aralarında asal değil. on bir on yedi aralarında asaldır. Şöyle A'ya göre elde edilenleri yazalım. on bir artı on yediden yirmi sekiz. on iki on sekiz demiş. Çift olduğu için aralarında asal değil. on üç on dokuz var. Topladığımızda otuz iki. on dört yirmi çift sayılar. on beş yirmi bir bunlar zaten ikisi de üçe bölüneceği için aralarında asal değil. Şimdi B koridoruna göre simetriklere bakıyoruz. Şöyle aldık. on iki ile on üç aralarında asaldır. on iki artı on üçten yirmi beş. on bir ile on dört aralarında asal. yirmi beş. on ile on beş aralarında asal değil. on sekiz on dokuz aralarında asal. Buradan on sekiz artı on dokuzdan otuz yedi gelecek. e, yirmi on yedi aralarında asaldır. on yedi artı yirmiden otuz yedi geldi. on altı yirmi bir aralarında asaldır. Buradan da yine topladığımızda otuz yedi geliyor. E, farkın en fazla ol, kaç olduğu söyleniyor. Şimdi otuz yedi ve yirmi sekiz alsak otuz yediden yirmi sekiz çıkardığında dokuz geldiğini görüyorum. Ee, daha fazla olacak şekilde mesela otuz ikiye yirmi beş alsak, hani birinden en büyük birinden en küçük şeklinde. Burada yedi gelmekte. Ama benim bulduğum cevap daha büyüktü. O halde diyoruz ki cevabımız C seçeneği.